Arkadaşlar merhaba. Şimdiki konumuz ise takvim. İnsanoğlu ilk doğaya işte var olduğunda öncelikli olarak fiziki ihtiyaçlarını gidermek üzere yaşadığı için, yani yeme, içme, barınma ihtiyacını giderebilmeye çalıştığı için böyle takvim kavramlarından bahsetmeyip, yani o zaman hiç düşünmeyip doğanın bir parçası olarak kendini kabul etmişlerdir. Daha sonra kurulan medeniyetler Hint, Mezopotamya ya da Mısır ya da Yunan medeniyetlerinde ise mevsimleri baz alarak bir zamanı bir varlık olarak kabul etmişler. Ve her biten mevsimde kendini yeniden yenileyebilir olarak görmüşlerdir. Ama tek tanrılı dinler geldiğinde ise ne oluyordu arkadaşlar? Artık zamanın bir başlangıcının, sonunun, olayların oluş sırasını oluşturabilmek için zaman önem kazanmaya başlıyor. Bundan dolayı da takvim oluşturma ihtiyacı ortaya çıkıyor. Ve bu takvim de şu şekilde oluyor arkadaşlar. Güneş yılı esaslı takvim ve ay yılı esaslı takvim. Öncelikle ilk olarak şunu söyleyeyim. Güneş yılı esaslı takvimi ilk ortaya çıkaran, bulan medeniyet Mısır medeniyeti arkadaşlar. Hatta buraya da yazdım. Buraya da yazayım. Akılda kalsın. Ya da ay yılı esaslı takvim, ayın dönüş hareketlerine göre inceleyen kim? Hangi medeniyet? Sümer medeniyeti arkadaşlar. Bu da Mezopotamya medeniyetlerinden arkadaşlar. İlk çağ bölümüne geçtiğimde anlatacağım zaten. Şimdi güneş yılı esaslı takvim neye göre belirleniyor? Burada gördüğünüz üzere dünyanın güneş etrafında dönüşünü esas alıyor arkadaşlar. Bir yılı 365 gün 6 saat olarak kabul ediyor arkadaşlar. Bu sistemin, yani bu dönüşüne göre takvimin başlangıcını, ayları, günleri, yılları ona göre ayarladıkları için biz buna güneş yılı esaslı takvim diyoruz. Peki hocam ay yılı esasa bakalım. Ayın dünya etrafında 12 defa dönüşünü 354 gün olarak kabul ediyor arkadaşlar. Bir yıl 354 gün olarak kabul ediliyor. Ve normal miladi takvime göre 354 gün olduğu için 11 gün bir fark ediyor. Mesela bunu en basit şunda anlarsınız. Ramazan aylarının hep böyle 11 gün ileri gelmesi olarak düşünün. Miladi takvime göre hep biz 12 ay Ocak'ta başlatırız, şeyde bitiririz, Aralık'ta bitiririz. Ama bu diğer şekilde 11 gün kayma olduğu için dini durumlar, yani İslamiyet'le alakalı olan, özellikle hicri takvimde bunu size bahsedeceğim. 11 günden dolayı hep bu tarafa gelir. Şimdi Türklerin kullanmış olduğu takvimlere bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Türklerin kullanmış olduğu takvimler 5 tanedir arkadaşlar. Ve size bir ipucu, bu 5 tane takvimden sadece bir tanesi ay yılı esaslı takvime göre düzenlenmiştir.
Öncelikle Türklerin ilk olarak kullandığı 12 hayvanlı Türk takvimine başlayacağız arkadaşlar. Bundan bahsedeceğiz ve yavaştan dönelim. 12 hayvanlı Türk takviminde ne dedik? Sadece bir tanesi ay yılı esaslıydı. O da nerede? Hicri takvim. Bakın ay yılı esaslı. Burada ne diyor? 12 hayvanlı Türk takvimi güneş yılına göre düzenlenmiştir. Adından da anlaşılacağı üzere 12 hayvanlı denmesinin sebebi her yılın bir hayvan ismiyle anılmasından kaynaklanır. Neymiş? Her yılın. Bakın ayın değil. Her yılın bir hayvan ismiyle adlandırılması. Çünkü aylarımız ne yapıyor? Aylar rakamlarla belirtilmiştir arkadaşlar. Bundan dolayı bunu karıştırmamanızı rica ediyorum sizden. Önemli çünkü. 21 Mart takvim başlangıcımız. Başlangıç olarak da milattan önce 209. Ben size ilk Türk devletlerinde Asya Hun Devleti'nden bahsederken Metehan döneminden bahsedeceğim. Metehan'ın tahta çıkışı milattan önce 209'dur arkadaşlar. Bundan dolayı da burayı başlangıç olarak kabul etmişlerdir. Dönüm noktalarından biridir çünkü. Peki Türklerin ne diyoruz? Tabii ki ilk bununla başladığımız için 12 hayvan Türk takviminden başladığımız için Türklerin kullandığı ilk takvimdir arkadaşlar. Peki biz bu coğrafyada, Orta Asya coğrafyasında kimlerle komşuyuz? Çinlerle, Tibetlerle komşu olduğumuz için komşu devletlerimiz de bu takvimden yararlanmış ve bu takvimi kullanmış arkadaşlar. Şimdi artık 12 hayvanlı Türk takvimi bitti. Ve sıra geldi Hicri takvime. Ne demiştim? Tekrar tekrar söyleyeceğim. 12 hayvan şeyde Türklerin kullandığı takvimlerde sadece ay yılı esaslı olarak kullanılan takvim neymiş? Hicri takvimmiş arkadaşlar. Peki kimin döneminde oluşturdu? İslam devleti kurulduğunda Hazreti Ömer dönemi ve halifeler dönemi var. İslam tarihine geçtiğimizde anlatırım. Peygamber Efendimiz vefat ediyor. İlk olarak Hazreti Ebu Bekir halife seçiliyor. Ondan sonra Hazreti Ömer dönemine geliniyor. Hazreti Ömer döneminde Hicri ayların isimleri vardır. Mesela Şaban ayına ait bir belge geliyor. Ama bu Şaban ayı hangi Şaban ayını? Yani geçmiş yılların mı, şimdiki yılların mı? Bir anlaşmazlık çıktığı için diyorlar ki bir takvim yapalım o zaman diyorlar. Bundan dolayı da öneri ne oluyor? Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye göçünü takvim başlangıcı olarak kabul ediyorlar ve bu tarihi 622 neymiş? Mekke'den Medine'ye göç.
Şimdi ay yılı esaslı olduğu için tabii ki ne oluyor? 354 gün oluyor. 11 gün kayma var demiştim. Peki Türkler bunu ne zaman kullanmaya başlıyor? İslamiyet'i Türkler kabul etmeye başladıkça bu Türkler arasında kullanımı yaygınlaşmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? 12 hayvanlı bitti. Hicri takvim bitti. Sıra neye geldi? Büyük Selçuklular döneminde yapılan Celali takvimi. Ne zamanmış? Büyük Selçuklu'yu BSD diye kısaltıyorum arkadaşlar. BSD. Büyük Selçuklu Devleti. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nde oluşturulan Celali takvim denmesinin sebebi Melikşah, yani Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah var. Melikşah'ın ünvanı Melikşah-ı Celali'dir arkadaşlar. Bundan dolayı da onun döneminde hazırlatıldığı için Celali takvimi olarak geçer. Peki bunu güneş yılı esaslı olarak yine aynı şekilde yapılmıştır. Peki hocam Melikşah döneminde Melikşah kendi mi yaptı? Tabii ki değil. O zamanlar astronomi bilgili olan Ömer Hayyam var. Ömer Hayyam liderliğinde olan bir heyet bu Celali takvimi oluşturuyor arkadaşlar. Yani bu da güneş yılı esaslı olduğu için bir yıl 365 gün 6 saat olarak kabul ediliyor. Başlangıç 1079'dur arkadaşlar. Ve yine 21 Mart yılbaşı olarak geçer arkadaşlar. Buradan bilmemiz gereken önemli şey olan şey ne? Büyük Selçuklu döneminde oluşturuluyor. Başka ne vardır? Bir güneş yılı esaslı dedik. Başlangıç 1079 dedik arkadaşlar. Hani diyeceklerse sana, eğer soruda sorarlarsa kimin döneminde yapıldı? Sultan Melikşah döneminde yapıldı. Ay yılı mı güneş yılı mı? Güneş yılı esaslı. 365 gün 6 saat ve başlangıç 1079 diyeceksiniz. Sonra dördüncü takvim Rumi takvim. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde mali alanda vergileri toplamakta ve idari alandaki yani dış ilişkilerdeki iletişimde sıkıntılar yaşandığı için bu takvimi yapma gereği hissetmiş Osmanlı Devleti ve hemen dönüyorum. Rumi takvim de güneş yılı esaslı. Ne demiştim? Sadece hicri takvim ay yılı esaslı oluyor. Rumi takvim güneş yılı esaslıdır. Peki başlangıç 622'dir. 622 olarak takvim başlangıcı olan yer neresiydi? Hicri takvimdi. Ama Osmanlı Devleti Hicri takvimdeki gibi Mekke'den Medine'ye göçü burada baz almış arkadaşlar. Peki güneş yılı esaslı olduğu için 365 gün 6 saattir yine. Çünkü güneşi dönüş sistemine göre hesaplanıyor. Ne demiştim? Tüm resmi ve mali işlerde ne dedim? Örneğin vergilerin toplanmasında. Ya da ne dedik? Tüm resmi işlemlerde, özellikle son dönemde Osmanlı'nın diplomasi geliştiği için ve ilişkilerinde Avrupa ile iletişim halinde olduğu için bu güneş yılı esaslı takvimi yapmak gereği hissetmişlerdir arkadaşlar. 1 Mart'ta yılbaşıdır arkadaşlar.
Tamam mıyız? Şimdi burayı ben sileceğim. Yavaştan mesela ne kaldı? Ben size dedim ki yok, devam ediyoruz. Hani durdurmanıza gerek yok. 5 tane takvim kullandı dedim. Size ben 4'ünü anlattım. Ne dedim? 12 hayvanlı Türk takvimi dedim. Burada Müslümanların bulduğu, oluşturmuş olduğu Hicri takvim dedim. Celali takvim dedim. Rumi takvim dedim. Osmanlı döneminde oluşan. Şimdi ise şu an günümüzde de kullandığımız miladi takvimden biraz bahsedeceğim. Çünkü arkadaşlar bu şu an hala günümüzde kullandığımız takvim ve bundan bahsetmesek olmaz. Atatürk döneminde oluştuğunu falan söyleyeceğim. Çünkü yavaştan arkamı döndüm, kusura da bakmayın ama şimdi yavaştan başlayalım. Miladi takvim. Size ne dedim? Tekrar tekrar söylüyorum. Sadece ay yılı esaslı olan hicri takvim. Demek ki biz miladi takvimde ne diyebiliriz? Hocam güneş yılı esaslıdır. Neymiş? Güneş yılı esaslıdır. Peki arkadaşlar başka ne söyleyebiliriz? Mesela biz bunun başlangıç noktası neresidir mesela? Hazreti İsa'nın doğumu başlangıçtır arkadaşlar. Hazreti İsa'nın doğumunu biz 0 olarak kabul ediyoruz. Neymiş? 0 olarak kabul edilir. Peki hocam başka ne yazabiliriz? Ne yapabiliriz? Şu an mesela biz ileride bu şu an çekimleri yaptığımızda biz Aralık ayındayız. Mesela birkaç gün sonra yılbaşı olacak. Demek ki biz güneş yılı esaslı olduğum için ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Bir yıl 365 gün 6 saattir. Zaten şu 6 saat olmasının sebebi 4 yılda bir mesela şey oluyor. Şubat'ın 28 çekmesi 4 yıl sonra 29 çekiyor ya. Şu 6 saatten dolayıdır arkadaşlar. Sonra ne kaldı arkadaşlar? Şimdi son olarak ne zaman Türkiye'de başladı? Şimdi 26 Aralık 1925'teki yani 1925 sayılı kanun diye 25'teki kanunla 25'teki kanun teklifiyle Kanun teklifi ile kabul edildi. Neymiş? Kabul edildi. 1 Ocak 1926'da ne oluyor? Kullanılmaya başlanıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Türklerin kullandığı takvimleri de yavaştan bitirmiş olduk. Bundan sonra artık çağ ve yüzyıl kavramından bahsedeceğiz bir dahaki videoda. Bir dahaki videoda artık görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.